İlk et yiyici dinozorların bazıları kendilerinden büyük hayvanları yere serebilmek için topluca avlanırdı. Bilim insanları fosil ayak izlerini ve aynı yerde aynı anda ölen çok sayıda dinozoru barındıran kemik yataklarını inceleyerek hangi et yiyicilerin gruplar halinde yaşadıklarını belirlerler. Coelopsis'in topluca avlandığı bilgisi A B D'nin New Mexico eyaletindeki bir dinozor sahasından elde edilen buluntulara dayanmaktadır. Bu bölgede bin dokuz yüz kırk yedide bu türe ait yüzü aşkın örnek topraktan çıkarılmıştı. Kazılar sırasında diğer hayvanlara ise çok az rastlanmıştı. Aynı türe ait dinozorların bıraktığı çok sayıda ayak izinin bir arada bulunması, bu hayvanların muhtemelen grup halinde yaşadığını gösterir. New Mexico'daki iskeletlerin büyük çoğunluğu eksiksiz ve kırılmamış halde bulunmuştur. Ender gerçekleşen böylesi fosil keşifleri, hayvan hayattayken nasıl göründüğünü anlamak açısından çok değerlidir. Çoğu paleontologa göre New Mexico'da bulunan Coelopsis'lerin ölüm nedeni seldi. Sel sularının hayvanları sürüklediği ve bir kum setine savurduğu düşünülmektedir. Bilinen ilk bitki yiyici dinozorlar Geç Triyas'ta ortaya çıkan uzun boyunlu canlılardı. Et yiyici ve kertenkele canlı dinozorlarla aynı ailenin üyesiydiler. Gelmiş geçmiş en büyük kara hayvanları olan sauropodların da atasıydılar. Triyas bitki yiyicileri et yiyicilerden daha büyüktü. İskeletlerinden anlaşıldığına göre bu hayvanların ağırlıklarını dengelemelerini sağlayan ağır kol ve bacakları vardı. Uzun boyunları sayesinde de yukarı doğru uzanabiliyorlardı. Plateosaurus, bitki yiyen Triyas dinozorlarının en büyüklerinden biriydi. Kocaman vücudu öylesine ağırdı ki kimi zaman bu ağırlığı destekleyebilmek için dört ayağının üzerinde dururdu. Ağaç tepelerindeki besinlere ulaşabilmek içinse arka ayaklarının üzerine kalkardı. Bilinen en küçük dinozor iskeletlerinden biri Mussaurus yavrusuna aittir. Yetişkinlerin boyu ancak üç metreye ulaşabiliyordu. sekiz metre boyundaki Plateosaurus'a kıyaslandığında bu bile küçük kalıyor.